Merhaba arkadaşlar. Analitik geometride doğru denklem bize verildiği zaman biz onun grafiğini çizebiliyorduk. Peki doğru denklemi değil de bize bir eşitsizlik verseler bunun karşılığı analitik düzlemde ne olur? Şimdi tabii farklı farklı doğru denklemleri bizi karşılayacaktır. Mesela y eşittir mx artı n tipinde de olabilir bize verilen bir doğru. Ax artı by artı c eşittir sıfır tipinde de olabilir. Ya da çok daha farklı şekilde bir x yalnız bırakılmış olabilir ya da y önce yazılmış olabilir gibi gibi farklı çeşitli denklemler olabilir. Biz öyle anlatmalıyız ki her türlü denklem tipini çözer hale gelmeliyiz, değil mi? Öncelikle denklem diyorum. Bak, eşitsizlik cümlesini daha kullanmaya başlamıyorum. İlk önce doğru denkleminde bir doğru grafiği nasıl çiziliyordu? Hemen hızlıca onu hatırlatalım. Ondan sonra da bunu eşitsizlik olarak yazalım. Analitik düzlemde karşılığı neymiş görelim. Şimdi y eşittir mx artı n tipinde bize bir doğru verildiği zaman ne yapıyorduk? Her zaman doğru zaten iki noktadan bir doğru geçtiği için bu denklemi sağlayan iki nokta belirlersek, o iki noktadan geçen doğruyu da çizersek y eşittir mx artı n doğrusunu bulmuş olacaktık. Y eşittir iki x eksi beş dedik mesela. Hemen çizim yapalım. Ne yapacağız? Bu doğruyu sağlayan iki tane nokta belirleyeceğiz. Tercihen x yerine sıfır koyup y'yi, y yerine sıfır koyup x'i bulmak lazım. Çünkü eksenleri kestiği noktayı bulmuş olmak çok çok daha kullanışlı olacaktır. X yerine sıfır yazıyorum. X sıfır iken y kaç oluyor diye bakıyorum. X yerine sıfır yazdım. Y eksi beş geldi. Bunun anlamı nedir? sıfıra eksi beşten geçen bir doğru. Yani bu doğru y eksenini eksi beş noktasında keser. Peki şimdi y yerine sıfır yazalım. Y yerine sıfır yazdığımızda x kaç oluyor diye bakıyorum. Y sıfır iken sıfır eşittir iki x eksi beş. X'i yalnız bıraktığımda beş bölü iki oluyor. Yani beş bölü ikiye sıfır noktasından geçiyormuş doğrumuz. beş bölü iki yani iki buçuk değil mi? iki ile üç arasında. Tam olarak şurası olabilir ha. beş bölü iki noktası. Buradan geçiyor, buradan geçiyor doğrumuz. Peki ax artı by artı c eşittir sıfır tipinde olsa da fark eder mi? Fark etmez. Yine x yerine sıfır koyar y'yi bulur. Y yerine sıfır koyar x'i bulurum. X ve x'lerin kesim noktaları bulduktan sonra da doğrumu çizerim. Bu konuda şüphemiz varsa da zaten analitik geometri üzerine attığım videolardan eksiklerinizi kapatabilirsiniz. Şimdi videonun konusu olan kısma gelelim isterseniz. Eşitsizlik grafiklerini çizmeye çalışalım. Yavaş yavaş zorlaştıralım meseleyi. Mesela x eşittir iki doğrusunu biliyoruz değil mi? Peki bize x büyüktür iki deseler ne olur? X ikiden büyük olacak. X şurası bir, şurası iki. X eşittir iki doğrusu hangisi olacak? Şu değil mi? X eşittir iki doğrusu. Ama x eşittir iki diyor mu? Demiyor bak. X eşittir iki olmayacak. X ikiden büyük olacak. Yani iki de olmayacak. Şu çizdiğim var ya, şöyle çiziyorum. Bundan Vazgeçip diyorum ki nokta nokta olmalı. Nokta nokta olunca ben neyi kastetmiş oluyorum? X iki değil. iki hariç. ikiden büyük olacak. Sağ tarafını tarıyorum o halde. Peki x küçüktür iki dersem ne olacaktır? Kırmızıyla onu anlatalım. X küçüktür iki de bu bölge olacak. Y versiyonunu konuşalım. Y büyüktür eksi üç diyelim mesela. Evet, x ekseni y ekseni dedik. Y eksi bir, eksi iki, eksi üç. Eksi üçten büyük olacak. O halde ben bunu nokta nokta bir yapayım değil mi? Nokta nokta olarak çizdim. Y eşittir eksi üç doğrusu bu olurdu. Ama burası dahil değil. Eksi üçten büyük olsun istiyoruz. Eksi üçün üstünü taradığım zaman diyorum ki işte burası y büyüktür eksi üçtür. Aşağısı ise bu bölgede y küçüktür eksi üç kısmı olacaktır arkadaşlar. Dahil olduğu zaman da mesela x büyük eşit eksi iki dersem x eşittir eksi iki doğrusu da bu sefer dahil olduğu için nokta nokta çizmeyi tercih etmiyorum. X eşittir eksi iki doğrusunu bu şekilde çizdim. Eksi ikiden büyük dedi. Sağ tarafını tarıyorum. Bakın bu doğru da dahil olduğu için nokta nokta yapmadım. Bu bölge x büyük eşit eksi iki iken yine bu dahil ve x küçük eşit eksi iki olursa da bu doğru dahil ve bu doğrunun sol tarafı değil mi olacaktır. İşte bu bölgede x küçük eşit eksi iki olacaktır. Yine y dahil olduğu zaman da nokta nokta yapmayacağımızı anlatmış olduk. Şimdi ne yapalım artık? X'li y'li olanlara, yani x ekseni ya da y eksenine paralel olan özel doğrulardan vazgeçelim. Y eşittir mx artı n tipindeki bir doğrunun eşitsizlik olarak verildiği durumda nereyi tarayacağımızı konuşalım. İlk önce mantık olarak söyleyeyim arkadaşlar. Y eşittir mx artı n zaten nedir? Bir doğruyu belirtir. Doğru. Eğer eşittir değil de büyüktür, küçüktür, büyük eşit, küçük eşit gibi bir şeyleri kullandığınız zaman bir bölgeyi taramanız gerekir. Her doğru analitik düzlemi aslında iki bölgeye ayırmaz mı? Şöyle bir analitik düzlem koyalım hemen. Nasıl çizerseniz çizin. Her zaman çizdiğiniz şey iki bölgeye ayırır. İşte mesela burası birinci bölge olsa burası ikinci bölge olacaktır. Her zaman iki bölgeye ayırır. Mesele o zaman eşitsizlik olduğu zaman bunlardan hangisini tarayacağınızı anlamak. Y'yi yalnız bıraktınız. Y eğer mx artı n'den büyük olursa y'nin sonsuza gittiği tarafı tararsınız. Çünkü mx artı n küçük kalacak. Y daha büyük kalacak her zaman. O zaman yine şöyle çizdim mesela. Böyle bir doğru olsa bu. Eğer y büyük dediysem bakın y'nin sonsuza gittiği taraf bu taraf mı? O zaman bu taraf taranmalı. Eğer y küçüktür deniyorsa aşağı taraf taranmalı. Ya da nerede olduğunu çok iyi bildiğiniz bir noktanın eşitsizlik tarafından sağlanıp sağlanmadığına bakarsınız. Eğer sağlanıyorsa demek ki o noktada seçtiğiniz noktanın olduğu bölge taranmalı. Eğer sağlanmıyorsa seçmediğiniz taraf taranmalı dersiniz. Y büyük eşit üç x eksi altıya bakalım şimdi. Sanki eşittirmiş gibi düşüneceğiz. Doğru denklemini bir çizeceğiz. Ondan sonra eşitsizliğe dikkat alacağız. Tamamdır. Şimdi bir koordinat eksenini koyalım. Y eşittir üç x eksi altı gibi davranıyorum. X yerine sıfır koydum. Y'si eksi altı geldi.
Y yerine sıfır koydum. X'i iki geldi. Tamam. Buralardan geçen bir doğrumuzmuş bu. Doğrumuzu elde ettik. Bu arada büyük eşittir dediği için doğrumuzu nokta nokta da yapmayacağız. Bu şekilde olacak. Şimdi ne tarafı tarayacağımıza karar vereceğiz. Y büyüktür diyoruz değil mi? O zaman y'nin sonsuza gittiği tarafı taramamız lazım. Eğer bu bölgeyi tararsak, bakın bu bölgede y eksi sonsuza gidiyor. Biz y'nin büyük olmasını istiyoruz. O halde y'nin artı sonsuza gittiği bölgeyi taramalıyız. Bu bölge tarandı, tamamdır. Soru bitti aslında ama bir de nerede olduğunu çok iyi bildiğimiz bir nokta seçelim. Mesela bir de kolay da olsun tabii. sıfıra sıfır burada değil mi? sıfıra sıfır. sıfıra sıfır noktası eğer eşitsizliğimi sağlıyorsa sıfıra sıfırın olduğu yer taranmalı. Y yerine sıfırı koydum. Büyük eşit geliyor mu dedim. X yerine sıfırı koydum. üç kere sıfır sıfır eksi altı. sıfır eksi altıdan büyük değil mi? Dolayısıyla ben eşitsizliğin sağlandığı yerden bir nokta seçmişim. Demek ki sıfıra sıfırın olduğu yer taranmalıymış. Bakınız zaten burayı taramıştım. Yeni bir örnekle devam edelim. Bu sefer y yalnız olmasın. Ne yapacağımızı yine anlayacak mıyız hemen? Önce eşittir sıfırmış gibi doğrumu çiziyorum. X yerine sıfırı koydum. Y'si üç geliyor. Buradan geçecek demek ki. Y yerine sıfır koydum. X'i eksi iki geliyor. Buradan geçecek. Doğruyu hemen çiziyorum ama bakın dahil olmayacağını gördüğüm için nokta nokta olarak çizeceğim. Doğrumuz tamam. Şimdi sıra geldi nereye tarayacağımıza. İsterseniz y'yi yalnız bırakabilirsiniz. Y'yi yalnız bırakıyorum. üç x artı altı küçüktür ikiye. İki tarafı da ikiye de bölebilirim. Y tamamen yalnız kalır. Ancak y ne olacak? Büyük olacak. Demek ki yukarısı taranacakmış. Ya da yine bir nokta seçelim. Mesela sıfıra sıfırı yine seçelim bakalım. sıfır koydum. Şurada koyayım. Şu, şunun üzerine koyayım. sıfır koydum. sıfır koydum. Artı altı küçüktür sıfır. Ne geldi? altı küçüktür sıfır. E altı sıfırdan küçük değil ki. Demek ki bu bölge yanlış. Bunu seçtiğim yer sağlamadı. Seçmediğim taraf taramam gerekiyor o zaman diyeceğim. Yani bu bölge taranacakmış diyeceğim. İki farklı şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de birden fazla eşitsizlik verildiğinde hangi bölgeyi tarayacağımıza bakalım. Şimdi ne yapacağız? X artı y küçüktür üçü çizelim. Biri dahil olsun. Şunu dahil yapayım. X sıfır iken y'si üç. Buradan geçeceğiz. Y sıfır iken x'i üç. Buradan geçeceğiz. Küçüktür diyor. Dahil değil. Nokta nokta olarak çizmem lazım. Şimdi iki x küçük eşit y'yi çizelim. Bakın burada sabit sayı olmadığı için sıfır koyunca sıfır geliyor ya, bu sıfıra sıfırdan geçiyor. Yani orijinal geçen doğrulardı değil mi bunlar? sıfıra sıfırı sağlayacak. X yerine bir koyunca y'si iki gelecek mesela. bir koyduğunuzda iki gelecek. Buradan geçecek. Dahil olduğu için bunu nokta nokta çizmeyeceğim. Bunu da bu şekilde çizelim. Tamamdır. Şimdi ortak olarak söyledikleri bölgeye bakacağız. Ben renkleri şöyle kullanayım ki iyi anlaşılsın. Öncelikle x artı y küçüktür üçe bakıyorum. sıfıra sıfırı koyarak bakalım mı pratik bir şekilde? sıfır sıfırı koyduğum zaman bakıyorum sıfır küçüktür üç geliyor. sıfır üçten küçük değil mi? Sağlaması lazım sıfıra sıfırın. O halde bunun aşağısı taranacak. Bakın büyük büyük şeyler yapmıyorum. Şöyle küçükçe diyorum ki bu nokta noktanın aşağısı taranacak diye gösterdim. Şimdi iki x küçük eşit y. Bak orijini burada kullanamam. Orijin zaten üzerinde. Başka bir nokta kullanmalıyım.
Mesela nerede olduğunu bildiğimden emin de olacaktım ya. Mesela şurası görüyorum ki bire sıfır noktası bu doğrunun sağında kalıyor. Bakalım bire sıfır sağlıyor mu? X'e bir koydum. Y'ye sıfır koydum. iki küçük eşit sıfır. iki sıfırdan küçük değil ki. Demek ki yanlış yerden nokta seçtim. Diğer bu bölgenin sağı değil solu taranacakmış diyorum. Solundan şöyle küçük bir hareket yapıyorum yine. Şimdi iyi bakıyorum. Bak bu bölgenin sağı taranacak. Nokta nokta olan doğrunun da aşağısı taranacaktı. Yani şurası taranacak diyelim. Şöyle çizelim. Bakın kesişimi daha iyi görmemiz için yapıyorum böyle. Gördünüz mü? İki kere geçilen yeri görüyorsunuz. Yani iki doğrunun ortak bölgesi neresiymiş? Burasıymış. Örnek çeşidini artıralım. Evet, bir önceki soruda da görmüştük. Birden fazla eşitsizlik varsa biz bunu eşitsizlik sistemi diyoruz arkadaşlar. Bu sefer de üç tane eşitsizlik var. Bunların ortak olarak belirlediği bölgenin alanını bulmaya çalışacağız. Öncelikle eşitsizlikleri tek tek görelim. Yani doğru gibi düşünerek çizeceğiz. Sonra belirledikleri bölgeyi küçük küçük işaretleyeceğiz. X sıfır iken y'si altı. X sıfır iken y'si altı buradan geçiyor diyelim. Y sıfır iken x'i on sekiz. Tamamdır. İlk doğrumuz bu. Dahil olduğu için nokta nokta çizmiyorum. Şu şekilde ifade edelim. Peki ne tarafı taranacak bunun? sıfıra sıfır sağlıyorum diye bakıyorum. sıfır koydum, sıfır koydum. Eksi on sekiz küçük eşit sıfır. Evet. Eksi on sekiz sıfırdan küçüktür. Demek ki bu bölge sağlanacaksa bu doğrunun altı taranacak demektir. Şöyle kendime küçük bir işaret bıraktım. Alt bölgeyi tarayacağım diye. İkinci doğruma geçtim. X yerine sıfır koydum. Y'sine geldi. X sıfır iken y'si iki geldi. Peki y yerine sıfır koydum. X'i, x'i eksi iki geldi. Buradan geçen doğru çizelim. Tamamdır. Bunun ne tarafını tarayacağımı da anlamaya çalışacağım. sıfır koydum, sıfır koydum. iki küçük eşit sıfır dedi. S iki sıfırdan küçük mü ya da eşit mi? Değil. O halde sıfıra sıfır sağlamıyormuş. Demek ki üst bölgesini taramam gerekiyor. Böyle taradım bunu da. Şimdiden aslında hangi bölge oldu? Şu, bu bölge ortak olarak söylenen bir bölge oldu değil mi? Ne yapmamız lazım? Son eşitsizlikle artık durumu netleştirmemiz lazım. X büyük eşit sıfır diyor. X eşittir sıfır doğrusu doğrudan y ekseni değil mi zaten? X sıfırdan büyük olacaksa bunun da sağ tarafını mı taramamız gerekiyor? Şöyle yapalım. Sağ tarafında işaretlediğimiz zaman görüyorsunuz bölge ortaya çıktı. İşte üçünün de ortak olarak ifade ettiği bölge bu bölge. Şimdi buranın alanı bulmamız gerekiyor. Bölgeyi tespit ettik ama alan nasıl yapılacak? Taban çok kolay durumda duruyor. dört. Şu kesişim sayesinde de yüksekliği elde edebilirim. Bu iki doğrunun ortak çözümünde hangisini bilmem önemli? Bu uzunluk bu noktanın apsisiyle gelir değil mi? O halde bu noktanın apsisine bir odaklanalım. Eksi on sekiz küçük eşittir demiyorum. Hatta on sekize diğer tarafa atayım. Eşittir on sekiz dedim. X eksi y eşittir eksi iki diyelim. Unutmayın biz x'i bulmak istiyoruz. Doğrudan üç ile çarptım y'ler gitsin diye. üç x dört x eksi altı on sekiz daha on iki, x üçmüş arkadaşlar. Yani bunun apsisi üç. Dolayısıyla bu üçgensel bölgenin yüksekliği üç birimmiş dedik. Yükseklik üç, taban dört, alan üç çarpı dört bölü ikiden altıdır diyebiliriz. Şimdi de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Grafiği verelim. Bir bölgeyi tarayalım hatta. O taranmış bölgenin ifadesini eşitsizliklerle biz bulalım. Hadi beraber oluşturalım. Şöyle koordinatları aldım. Bir tane şöyle bir şey olsun. Bir de böyle bir şey olsun. Nereyi taratalım? Bu bölgeyi tarayalım. Doğrulara da isim verelim. Bu D bir doğrusu olsun. Bu D iki doğrusu, hatta birisi de nokta nokta olsun şöyle. Bu da D iki doğrusu. D bir doğrusu y eksenini şuradası sekiz olsun. Burası eksi dört olsun. Bu da üçe üç olsun. Bu bölgeyi tarif ediniz diyelim. Öncelikle ne yapacağım? Tabii ki de doğruların denklemlerini elde etmem lazım. D bir doğrusu için çalışmalara başlayalım. Eksenleri kestiği noktası bilinen doğru denklemi nasıl bulunuyordu? Hatırlamayanlar için şu aşağıda bir küçük hatırlatma. X eksenini A'da, Y eksenini B'de kesen bir doğrunun denklemi x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir ile bulunuyordu. Şimdi hemen tekrar devam ediyoruz. X bölü x'i eksi dörtte kesti. Artı y bölü y'yi de sekizde kesti eşittir bir diyorum. Payda eşitlemesini yapalım. Eksi iki ile bunu çarpalım. Bunda aşağısında bir var. sekizle çarpalım. Eksi iki x artı y eşittir sekiz dedik. Tercihe bağlı olarak da bir y yalnız bırakabilir. Hepsi bir tarafa toplanılabilir. Ben iki x eksi y artı sekiz eşittir sıfır olarak yazayım bunu. Bu kenarda bir dursun şimdilik, tamamdır. D iki doğrusuna bakalım. D iki doğrusu da eksenleri üçe üçte kesiyordu. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir dedim. Buradan da paydaları eşitlediğim zaman x artı y eşittir üç oldu. Yine bunu da bir tarafa toplayarak yazalım. X artı y eksi üç eşittir sıfır oldu. Bu da ikinci denklemimiz. Şimdi ilk denklemimize bakalım. İlk denklemimizde taralı bölge bu doğrunun, D bir doğrusunun sağ tarafında kalıyor. Aslında y'nin küçük tarafında kalıyor da diyebilirim. Veya orijini seçerim yine. Orijin sağlanması lazım derim. Orijin sağlanması lazım. Şimdi sıfıra sıfırı koyuyorum. Ne geldi? sekiz geldi değil mi? Bak sekiz sıfırdan büyüktür. O zaman diyorum ki D bir için şöyle yazılması gerekiyor. iki x eksi y artı sekiz büyüktür sıfır. Ama hocam dahil değil mi? Evet. Büyük eşittir sıfır dedik. Peki D iki doğrusuna bakalım şimdi. D iki doğrusu burada. D iki doğrusunun da bu tarafı taranması gerekiyor ve taranan yerde yine orijin var değil mi? Orijin D iki doğrusunu da sağlaması gerekiyor. Yani sıfıra sıfırı buraya yazdığım zaman ne buldum? Bakın eksi üç, bu da sıfır. E, eksi üç küçük sıfırdan böyle yazmam lazım. Yani D iki doğrusu için de ne yazılması gerekecek? X artı y eksi üç küçüktür sıfır denmesi gerekiyor. E tamam, bitti mi şimdi? Mesela bakalım bitti mi? Şimdi D bir doğrusunda dedik ki bu tarafı taranması lazım dedik, ayarladık. D iki doğrusunda dedik ki bu tarafı taranması gerekiyor dedik, ayarladık. E şu an bu ikisinin ifade ettiği yer neresi oldu?
Bu bölge oldu. Bu bölge şöyle. Ama biz bu bölgede kısıtlansın istiyorduk. Ha, demek ki dur, x eksenin aşağısına inmesini istemiyorum. Y eksenin de solunda kalmasını istiyorum. O zaman sıkışır. Bunlara ek olarak x eşittir sıfır doğrusu y ekseni demek değil mi? Yani y ekseninin solunda kalması demek x'in sıfırdan küçük olmasını istemek demek. X ekseninin üstünde kalması demek. X ekseni y eşittir sıfır doğrusu, yani y pozitif olsun demek. Y büyüktür sıfır olsun demektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, analitik düzlemde bir doğruyu aslında çizdiğimizde analitik düzlemin iki bölgeye ayrıldığını vurguladık bu videoda. Eşitsizlik olarak sorulduğunda ise bu doğrunun ya sağını ya solunu taramamız gerekiyor. Bunu nasıl anlayacağız? Onu konuştuk. Birden fazla eşitsizlikte de hangi bölgeyi tarif ettiğini de vurgulamış olduk. Videoyu paylaşın, beğenin, yorumlar yazın, memnun edersiniz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyorum.